Hem Erdoğan hem de Türkiye'deki İslamcılar, mevcut iktidar sigaradan rahatsız oldukları kadar hırsızlıktan rahatsız olmuyorlar.
Bravo.
İçkiden rahatsız oldukları kadar e, çocuk tacizinden, haksızlıklardan, hukuksuzluklardan, liyakatsizliklerden rahatsız olmuyorlar.
Çocuk tacizinden.
Evet. E, iki tane, bir kadınla bir erkeğin bir dizideki öpüşmesinden rahatsız oldukları kadar on binlerce insanın hakkını, hukukunu yiyip hapse atmaktan rahatsız olmuyorlar. Tuhaf bir tuhaf bir ahlak anlayışı geliştirdiler. İnanılmaz bir şey. Yani orada, o yüzden diyorum orada din yok. Orada din olsaydı önce hırsızlıktan rahatsız olurlardı. Orada din olsaydı çocuk tacizinden rahatsız olurdu. Orada din olsaydı haksızlık, hukuksuzluk yaparak insanların ekmeğini çalmalarından rahatsız olurlardı. Orada din olsaydı liyakati devre dışı bırakıp şeyi güvenlik soruşturması diyerek e, mülakatlarda hak edenin hakkını gasp etmekten rahatsız olurlar. O yüzden dinle bir alakalı bir şey değil orası. Orası tamamen çıkarına göre kendilerine bir din yazdılar. Bir din yorumu var. Ben ona öyle diyorum. Kendilerine bir din yorumu yaptılar. Onu şimdi bize, topluma, bütün ülkeye Müslümanlık diye pazarlıyorlar. Biz de buna hayır arkadaş sen kimsin ki Müslümanlık kim cümlesini kuramıyoruz. Sen kimsin ki? Sen nereden bu hakkı buluyorsun? Sen önce çaldığın paraların hesabını ver. Sen önce yaptığın hukuksuzlukların hesabını ver. Sen önce hapiste çürütmeye kalktığın yazarı, aydını, siyasetçisi, gazetecisi, e, harbiyelisi, K H K'lısı, yüz binlerce insanın hakkını, hukukunu yedin. Sen önce güvenlik soruşturması diye mülakatta, geçen gördüm bir böyle bir liste gördüm. Sınavda yüz olan, doksan alan, doksan beş alanların tamamını mülakatla elemişler. Sınavı kazananların tamamı ya altmış ya altmış beş bandında. Ya bu kadar mı olur? Bu kadar aleni bir hırsızlık yapıyorsun. Bu hak çalmaktır, başkasının hakkını yemektir, gasp etmektir, özgürlüğü kısıtlamaktır. Kadınlar ölüyor, orada bir şey yapmıyorsun. Toplum çürüyor, orada bir şey yapmıyorsun. Bir de bize Müslümanlıkta. Muhalefetin, o yüzden söylüyorum, muhalefete şu özgüvenin gelmesi lazım. Bu özgüvendir. İnsanın sözünün ağırlığı, sözünün etkisinin kaynağı şuradan gelen özgüvene, özgüvenle çok irtibatlıdır. Muhalefetin şöyle bir kere bir rahatça Erdoğan'a şunu diyebilecek bir duruma gelmesi lazım. Sen kimsin ki Müslümanlık kim? Sen kimsin ki Hazreti Muhammed terbiyesi kim? Sen kimsin ki bize namaz edebiyatı yapmak kim? Sen kimsin ki İslam bayraktarlığı yapmak kim? Çek elini dinden de çek, ülkemizden de çek diyebilecek bir yaklaşım, bir özgüvene ihtiyaç var. Yoksa aman dindarları küstürmeyelim, aman onları böyle yapmayalım, aman biz namaz, Erdoğan biz namaza gitmezsek bize vay namaza gelmedidir.
Tabii. Ya
Aman şunu yapmazsak vay bizi şöyle göster. Erdoğan bir şey gösteremez. Ya zaten anketler bize gösteriyor. Adam e, lafı geçse kendisine, kendi iyiliği için geçer yani. Yani kendini anlatabilir. Şimdi kendini, mesela şöyle düşünün. Ben kendimi topluma sevdiremiyorum.
Kendimi topluma, kendi pozisyonumu anlatamıyorum ama sizi kötülemeye gücüm yetiyor. Toplum ben öyle bir şey olsa benim kendi sözüme itibar eder. Muhalefeti istese de artık bu saatten sonra kötüleyemez. İstediği kadar konuşsun, istediği kadar yapsın. İmamoğlu şöyle desin, Mansur Yavaş şöyle desin, ya Kılıçdaroğlu da şöyle desin. Bak Babacan da H D P ile bir araya geliyor, bunlar terörist desin. Zerre kadar kıymeti yok. O yüzden muhalefet iktidarın algı operasyonundan korkma psikolojisini bir an önce terk etmeli.